Bir berbere tıraşa gitti. <laughs> Akşam tıraşlarınız benden. Sabah tıraşlarınız tamamen kendinize ait. Hoş geldiniz sevgili Besim Tibuk. Biz sizi iş adamı olarak biliyoruz fakat burada şimdi Liberal Parti Genel Başkanı olarak bulunuyorsunuz. Tıraşa geldiniz, akşam tıraşına. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Ayrıca Genel Başkan Yardımcısı Babür Benderlioğlu Bey'le birlikte gelmişsiniz. Hoş geldiniz Babür Bey. Evet, Liberal Parti, biz sizi daha önce yani konuğum olacağınızı düşündüğüm için ben bu konuyu araştırayım dedim. Araştırdım ve bulduklarım içinde Demokrat Parti Genel Başkanı olarak görünüyorsunuz. Benim bulduğum kağıtlarım içinde.
Yok, genel başkan olmaya çalıştım.
İl başkanı, pardon, il başkanı olarak görünüyorsunuz.
<laughs> İl başkanı olarak.
Ben de Demokrat Parti, bu eski DP'nin devamı olarak falan.
Evet.
Sonra Liberal Parti. Ne zaman Demokrat'tan Liberal'e geçti demedim. <laughs> Seri bir geçiş oldu herhalde.
Aslında Demokrat Parti de 50-55 arası liberal bir hareketti. Yani Türk siyasi hayatının, evet.
Evet, bir zamanlar Kartal'dı, evet. Sonra Pendik tabii. <laughs>
<laughs> Sonra da maalesef Yassıada oldu. Neyse. Şimdi Demokrat Parti dediğim gibi 50-55 arası Türk siyasi tarihinin en büyük liberal hareketi. Ben üniversite, lise yıllarımdan beri politikaya çok meraklıyım.
Affedersiniz, pantolonunuz da sıçrıyor ama önemli değil.
Evet.
Alıştılar konuklar. Buraya siyah pantolonla geliniyor, beyaz puantiyeyle gidiliyor.
Beyazla mı çıkıyorlar?
Evet, çalışıyorum. Şu tarafta yaparsam belki olacak. Pardon efendim, buyurun.
İşte Demokrat Parti'ye olan sempatim yüzünden Demokrat Parti kurulunca görev aldım Demokrat Parti'de. Sonra Demokrat Parti'de liberal fikirlerimizi hakim kılacak bir ortam bulamayınca ayrı bir parti kurmayı düşündük arkadaşlarımızla. Yani Liberal Parti Temmuz ayında kuruldu. 94 Temmuz'unda.
94 Temmuz'unda çok taze bir parti yani.
Çok taze bir parti. 200 arkadaşla kurduk. Liberal fikirlere bağlı, liberal felsefeye bağlı bir parti.
Evet, yalnız şimdi nereden aklınıza geldi parti kurmak?
Evet.
İş adamı olarak şimdi bak, sevgili Cem Boyner de bu işlere sıvandı. Birden hızlı gidiyor. Sizinkini o kadar duymuyoruz partinizi, herhalde sonra hızlanacak. Neden iş adamlarının aklına böyle pazar günleri pijamalarını giyip evde oturmak varken böyle parti kurmak, siyasete atılmak diye? Sizin de mi eşiniz Hillary'e benziyor? Böyle bir şey var mı? <laughs>
Canım bir gün canımız sıkıldı, ne yapalım ne yapalım derken hadi parti kuralım dedik.
Evet, demek ki işler çok iyi, sıkılıyorsunuz.
<laughs> İşleri iyi tabii tabii, işler çok iyi.
Ne yapalım, bu hafta sonu parti kuralım gibi bir şey. <laughs>
Aynen öyle.
Evet, çünkü bir parti filasyon da var Türkiye'de, değil mi?
<laughs> Parti enflasyonu var, doğru.
Evet, parti filasyon var.
Zaten bizim parti kurulduktan sonra ilk tepki, aa bunlar da nereden çıktı şeklinde.
Evet, bir de liberal parti çıktı şimdi.
<laughs> Tabii muhakkak kızanlar olmuştur.
Sinirlenenler de olmuştur çünkü.
Bir bunlar eksikti. Hayır, bir bunlar <laughs> eksikti demişler.
Evet, bir de bunlar çıktı diyor.
Çünkü sağda bir sürü parti var, solda var, işte ortada var, kenarda var falan filan derken zannediyorum 20 parti var. 10 parti de Millet Meclisi'yle temsil ediliyor.
Yani siz bu diğer partilerden çok farklı olarak düşünüyorsunuz. Değil mi kendi partinizi?
Evet.
Ya onun için kurdunuz değil mi?
<laughs> Vallahi cin gibisiniz vallahi be Ahmet.
Şöyle yapıyorlar da anladım, evet ya.
Yani bunu anladınız. <laughs>
<laughs> Farklılığı nedir? Ben onu tam anlamış değilim.
Evet, şimdi
Bir dakika şu bıyıkları söyleyeyim, ondan sonra anlatayım. O sırada anlatmak zor olacak. Evet, buyurun efendim.
Liberal Parti, liberal bir felsefeyi temel alan parti.
Mutlaka adından anlaşılacağı üzere.
Liberal felsefe şu: insanları rahat ve serbest bırakacaksınız. Yani devlet müdahalesini minimuma indireceksiniz, yasakları minimuma indireceksiniz ve insanlar kendileri refah içinde olacaklar. Bu Refah Partisi demek değil yani.
Kendi refahlarını yaratacaklar insanlar.
Kendi <laughs> refahları içinde olacak, yaratacaklar ve mutlu olacaklar. Prensip bu.
Evet.
Şimdi partilerin hiçbirinde biz bu fikirleri üstün kılacağımıza inanamadık. Hiçbir partide. Çünkü partilerimizin hemen hemen hepsi devlet geleneğinden gelme. Eski devlet memurlarının kurduğu partiler esas devleti merkez görüyorlar. İşte devlet halka hizmet etsin, şunu yapalım, bunu yapalım diye halkın kaynaklarını çarçur ediyorlar.
Hiç devlet olmayacaksın gibi yani.
Olacak canım, bizimkinde bomba gibi devlet, zıpkın gibi devlet olacak.
Bu işlerle uğraş.
Şimdiki devlet işte 300 kilo böyle hantal, yürüyemeyen, yürüdüğü yeri yakıp deviren bir devlet. Bizimki 65-70 kilo zıpkın gibi böyle bir devlet olacak. Tuttuğunu koparan falan filan.
Evet. Peki şimdi nedir örgütünüzün durumu? Çok kalabalık mısınız siz Liberal Parti olarak, yoksa arkadaşlar arasında bir durum mu?
Hayır, çok çok kalabalık değiliz. <laughs>
<laughs>
Şimdi bizim parti belli bir felsefe partisi. Onun için önce fikirlerimizi ortaya koyduk. İşte size kitapları getirdim. Bunun biraz reklamını yapayım. Yani görüyorsunuz parti başkanlığı ne kadar zor.
Evet, Liberal Parti'nin kitapları.
3-5 oy için sizin elinize düştük. Tıraş oluyoruz acemi berberlere. <laughs> Şimdi bunlar bizim kitaplarımız.
Kitaplar
Bu programımız çok ayrıntılı bir şekilde ortada.
ekonomi halledilmiş burada.
Bu ekonomi kitabı çok önemlidir.
Evet.
Ben
Bundan mı başlayayım önce?
valla bir şeyden başla. Berberlik kitabı da yakında geliyor. <laughs> Onu söyleyeyim.
Evet.
Bir iki ay içinde onu da çıkarırız. Şimdi şöyle. Biz felsefemizi ortaya koyuyoruz.
Evet.
Ya biz millet gelecek, toplanacağız, nereye gideceğimize karar vereceğiz gibi bir parti değiliz. Biz diyoruz ki ülkede tek çözüm liberal politikaların uygulanmasıdır. Şimdi bir insan buna inandığı zaman ancak buna inanan kişilerle yola çıkıyor ve buna inanan kişiler çoğalınca siz büyüyorsunuz. Onun için biz mesela partiyi kurduktan sonra 200 arkadaşımdan başka bu kitaplar çıkana kadar yeni üye almadık. Şimdi başlıyoruz üye almaya.
200 kişi bir.
Evet, 4-5 bin müracaat var. Bilhassa esnaf kesiminden yoğun talep var. Ve biz bu kitaplar çıkıp arkadaşlar bunu okuyup benimsedikten sonra girecekler.
Evet, ben de okuyacağım kitapları da yani kitapları okumadan önce öğrenmek istedim.
Mesele şey, evet. <laughs> Evet.
Yani liberalizm sizden önce de var Türkiye'de. Rahmetli Özal'la başladı. Hatta o olayın liboşları da oluştu. Yani liberalizm <laughs> sizden önce vardı. Sizinkinin farklılığını anlamak istiyorum.
Farklı işte kitabı tabii.
Yani sizde de şey mi var mesela, çok moda şimdi politikada, bana ne bana ne illa ben başkan olacağım. Böyle bir durumdan ötürü mü siz partinizi kuruyorsunuz? Başka partinizi başkan yapmıyorlar. O zaman ben de bizim partiyi kurarım.
Vallahi o da doğru. <laughs> O da doğru.
<laughs>
Vallahi size hiçbir saklanmıyor Ferhan Bey vallahi.
Hayır yani ben de diyorum ki şimdi ben de kurabilirim.
<laughs> Tabii gayet iyi.
Her aklına gelen parti kursa enteresan olur mesela.
Gayet. Nerede renk? Eğer maliyetiniz yoksa topluma ne güzel yeni bir renk çıkarıyorsunuz. Şimdi bakın orada bir şey söyleyeyim size.
Evet.
Bu inanç bizim liberal felsefe bir inanç meselesi. Mesela ben 30 senedir politikayla haşır neşir bir insanım. 30 seneden fazla. Demek ki 62'den beri yoğun. Tahsilim de politikadır. Devamlı iş hayatında bulundum.
Evet. Siyasal bilgiler okumuştunuz değil mi?
Evet, siyasal bilgilerden mezun oldum. Bir sürü işe girip çıktım. Net Holding'de de tecrübe sahibi oldum. Bazı derneklerde tecrübe sahibi oldum. Şimdi bir şeye inandım. Bir inanç meselesi bu. Siz bu inancınıza gerçekleştirmek için uğraşıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim Ferhan Bey. Siz mesela dünyanın yuvarlak olduğuna ve döndüğüne inanıyorsunuz. Tamam mı? Sizinle birlikte bir arkadaşınız daha inanıyor. Fakat buradaki 100 kişi diyor ki size dünya düz kardeşim. Dümdüz dünya. Güneş de doğup inip çıkıyor. Yani güneş dönüyor, dünya düz. Siz şimdi bu fikrinizden cayacak mısınız? Yok.
Hayır tabii Ceyma da
Hayır, o 100 kişiyi zamanla size gelecek. Yani 100 kişi diyecek ki hakikaten ya Ferhan biz seni yanlış anladık. Dünya yuvarlakmış. Şimdi ben de öyle. Birçok insan bana ya vallahi yanlış anladık.
bu kadar bir belirgin ayrılıklar var yani mevcut liberal parti.
Sen haklıymışsın diyecekler. Şimdi bakın tartışmasız, tartışmasız.
Yani güzel.
Şimdi bakın bizim politikalarımız, nitekim birçoğu taklit ediyor zaten bizi. Bizim politikalarımız yazılı hale geldi geçen Temmuz'da. Ben bunu 10 senedir söylüyorum. Çünkü 10 sene evvel kimse bana önem vermiyordu. Yani 10 sene evvel de gevezelik ediyorduk ama 10 sene evvel iş hayatındaki işte başarılarımızdan sonra basında yer aldı.
Estağfurullah.
Ondan bakarsanız 10 senedir biz liberal bir politikanın şeyini yapıyoruz. Öncülüğünü yapıyoruz. Ha, rahmetli Özal liberal değildi. Liberal laflar ediyordu, devletçiydi.
Devletçi olarak liberalizm.
Zaten bu ekonomi kitabını okuyunca göreceksiniz orada. Rahmetli Özal zamanında devletin nasıl büyüdüğünü, özel sektörün kaynaklarını nasıl kendine çekip özel sektörü güçsüz bıraktığını göreceksiniz. Rakamlarla, her şeyle teferruat.
O liberalizm biraz ANAP'lıları liberalleştirme.
ANAP liberalizmi oldu o.
Evet.
Bizimki gerçek liberalizmdir. Liberalizmin esası şu. Sen insanı rahat bırakacaksın. Serbest bırakacaksın.
Herkes kafasına göre.
Az vergi alacaksın. Hayır hayır. Az vergi, gene düzen var. Bir suç işleyince gene polis kulağından tutup içeri atıyor seni.
O kadar olacak tabii.
Hayır, ticari suç işlediğin zaman mesela diyelim ki çürük mal sattın, onun da tespiti var. Efendim tröstlere karşı tedbir var, her şey var fakat fabrikalar, şu bu her şey insanlara bırakılıyor. Hatta sanat bile. Mesela sanatkarlar devlet memuru olmuyor. Öyle saçma şey yok. Hepsini kapatıyoruz. Ama sanatçılara şey yapıyoruz. Vergi muafiyetleriyle zengin kılıyoruz onları. Müreffeh kılıyoruz.
Mesela devlet tiyatrosu, şehir tiyatrosu falan siz geldiğinizde bunları kapatıyorsunuz.
Aynen bildiniz vallahi. Size saklıyordum ama. <laughs>
Kapatıyoruz. Ne oluyor?
Kim isterse satacağız kardeşim, sen al işlet.
Kim alır devlet tiyatrosu, şehir tiyatrosu?
Niye almasın efendim?
Siz alır mısınız mesela iş adamı olarak?
Hayır ben çok ucuz ol. Ben sanatçı değilim, öyle bir şey yaparsam hesabını kitabını yap.
Ama çünkü sanatçı satın alamaz devlet tiyatrosu. Siz buyurun alın diyorsunuz.
Hayır, kiralarsınız. Ben size mesela 30 sene vadeli kira öder gibi satarım. Mesele o değil.
Şehir tiyatrosu.
Mesele bunu insanların inisiyatifine ve eline bırakmaktır.
Tabii mutlaka canım.
Şimdi bakın, aynı insan devletteyken verimsiz oluyor. O insanı özel işine getiriyorsunuz, canavar kesiliyor böyle.
Tabii deli gibi çalışıyor.
Yüzü gülüyor, mutlu çalışıyor. Bu konuda size bir doktor hatıramı anlatacağım. Bilmiyorum vakit sığar mı? Benim sol fikirden uzaklaşmama çok büyük etkisi olmuştu. Sene 65 bir doktor arkadaşım var sosyal sigortalarda. Sabah onu ziyarete gittim. Surat iki karış. Hastalara kötü muamele. Aynı adam öğleden sonra kendi muayenehanesine gittim. Aynı adam. Ben zannettim o gün yorgun. Uyuyamadı, kafası ağrıyor. Aynı adam aynı öğleden sonra. Benim arkadaşım. Müşteriyi kapıda karşılıyor. Bıcı bıcı yapıyor böyle hastalara.
Demek ki öğlene kadar daha uyanmamış oluyor, kerhen yapıyor.
Evet. Ya hayır efendim, orada devlet memuru aynı insan.
Öğleden sonra hayata başlıyor. <laughs> Tabii tabii bunu anlıyorum.
Bakın orada suratsız, kötü hizmet ediyor. Öğleden sonra aldığı para aynı para. Maaşını hesap ederseniz gündeliğe belki öğleden sonra hastalardan doğrudan aldığı parayla sabah maaşına isabet eden miktar aynı. Hiç fark yok. Fakat sabahleyin yaptığı işten bezmiş bir doktor, genç bir doktor, idealist doktor üstelik. Yani insan bu. İnsana göre elbise yapacaksın. Bak senin şurada iki kolun var.
Tabii ben...
Bak bunun da iki kolu var. Niye? Sende iki kol var da ondan. Yani bunu terzi senin koluna göre.
Siz de çok zekisiniz Besim Bey, acayip zekisiniz.
Ya hemen gördün mü? <laughs>
<laughs>
Bak pantolonda da öyle. Demek ki vücuda göre nasıl elbiseyi dikiyorsun?
Evet. Evet, üç kollu diktiler ama havalı olurdu benim için.
Siz üç kol dikse işini yaramaz. <laughs> Ben bilmiyorum valla ne kadar havalı olurdu.
Bir ona sokarım, bir ona sokarım. <laughs> Peki şimdi aslında güzel. Ben sizin özellikle tiyatro konusunda da devlet memuru ruhuyla tiyatroculuk yapılmasına ben de karşıyım tabii.
Evet. Ha, olmaz. Sanatçı olmaz. O sanatçıya hakarettir.
Evet, bu anlamda da bunun bir ruhsuzluk getirdiğini kabul ediyorum. Fakat mesela siz ya öyle bir şey olacağını sanmıyorum da varsayalım iktidara geldiniz zart diye. Yani siz 200 arkadaşla birdenbire olmayacak tabii bu işte.
<laughs> Hayır, bizim büyük desteğimiz var. Şimdi esnaftan büyük destek görüyoruz. Şimdi nedir? Şimdi bakın, esnaf kitlesi, sözünüzü kestim. Şimdi bak, esnaf kitlesi devletle en az ilişkisi olan kitle.
Rica ederim, rica ederim. Buyurun.
Dikkat et, maaş almaz, sübvansiyon almaz. Siz tıraş başına bir devletten para alıyor musunuz?
Hayır.
Ama köylü buğday için alıyor mesela, ekstra ucuz gübre alıyor falan filan.
Gayet tabii.
Sen ucuz tıraş şeyi de alamıyorsundur kim bilir devletten. <laughs>
Hayır. <laughs>
Şimdi esnaf kitlesinin devletle alakası olmadığı gibi devlete göbek bağı da yok. Fakat devlet esnaftan bir şeyler alıyor. Vergi olarak alıyor, net aktif vergisi alıyor. Ödeyemeyince mesela bir bakkal iflas ediyor. Size bir örnek vereyim. İşler kötü, enflasyon yüzünden ve son ekonomik kararlardan dolayı siz bakkalsınız, iflas ettiniz. Ve mali denge vergisini ve net aktifi ödeyemediniz, değil mi?
Ferhan Bey acaba devlet...
Bir dakika Besim Bey, çok konuşuyorsunuz. <laughs> Evet.
Aa işte bizim partiyi engelleme başladı şimdi. Siz başka partidensiniz galiba Ferhan Bey.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, liberal olarak sabun sürüyorum efendim. Evet, liberalince benim sabun sürme hakkım yok mu?
<laughs> Tam can alıcı şeyi durdurduğunuza göre rakip partidensiniz ama buna...
<laughs> Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Şimdi
Ben bir partiden değilim. Ben de kafama göre parti bulamıyorum. Kurayım mı, kurmayayım mı diye sizden bilgi arıyorum.
sonunda hayır.
Ben de dört berber arkadaşlar bir parti kurmayı düşünüyorum.
Olur mu öyle şey, berberler siz bizi destekleyeceksiniz. Dur tam anlatıyordum.
Öyle mi?
Şimdi çok ayıp edersin.
Belki yani net pardon.
Yani esnaf olarak parti kurma yani. <laughs>
Burada liberal parti varken diyorsunuz, bütün berberler liberal.
Şimdi işin esası şu. Demek ki bakkal örneği çok çarpıcıdır. Siz mesela babanızdan para almışsınız. Almanya'daki kardeşiniz para yollamış, bakkal açtınız. Ve sonra da iflas ettiniz, tamam mı? İşler kötü gitti. Senin kabahatin değil.
Olabilir, evet.
Olabilir. Devlet sizden vergilerini çatır çatır donunuza kadar alıyor, biliyor musunuz? Kimse demiyor ya Ferhan iflas etti. Üstüne de para veren yok. Dikkat et.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Bir de ciğerini söküyor.
Bir de işlememiş vergiyi alarak gelecek gün hesaplaşır diyor.
Evinden oluyor. Evet.
Ben ölürsem kimle hesaplaşacak belli değil.
Yani dikkat edin. Esnaf horlanmış, ezilmiş ve ezen de devlet. Diğer sektörler devletten şöyle böyle bir şey koparıyorlar. Sendikalar bir şey yapıyor, gürültü patırtı çıkarıyor, o bilmem ne yapıyor, baskı yapıyor. Mekanizma kötü tabii. Sendikaların da kafası çalışmıyor. Devleti ekonomiden çekerlerse daha zenginleşeceklerini düşünmüyorlar.
Peki bir şey sormak istiyorum. Şimdi bu siz geldiğinizde iktidara, varsayalım geldiniz, bu vergiler bayağı hafifleyecek. Bundan bu anlaşılıyor değil mi? Bu haksız vergiler kaldırılacak.
Kesin öyle.
Bu haksız vergileri de deli gibi toplayarak, üstümüze saldırarak devlet hala geçinemiyor. Para sıkıntısı içinde. Siz başka kaynak olarak nereden getireceksiniz?
Devletin masraflarını kısıyoruz. Bizde devlet sadece savunma, polis ve yargı.
Aziz şeyleri.
Diğer her şeyi halka bırakıyoruz.
Evet, onların hepsini satıyorsunuz siz.
Satmıyoruz canım. Yani halk yapacak bütün fonksiyonları. Okullar da öyle.
Halk yapacak.
Okullar, hastaneler halk yapacak.
Evet, özelleşecek yani bütün hepsi.
Şimdi biz iktidara gelirsek zaten 6 aya bu memleketin işi tamamdır. Biz 6 ay çalışmayı düşünüyoruz.
6 ayda hallediyorsunuz yani.
6 ay bitiyor bir şey. Çok az çalışacak. O da çok az çalışacak.
Ya keşke gelseniz çünkü bu memleketin sittin yıldır kurtarılmaya ihtiyacı var.
6 ayda bitiriyor.
Böyle 6 ayda kurtaracak biri varsa yani bunu politikacılarımız da...
6 ay. Aslında tabii bir ay içinde düzelme görülür. Bir ay içinde. Fakat 6 aylık işimiz var Ankara'da. Yapacağımız iş zor bir iş değil. Senin yaptığın tıraştan da kolay. Yani bir havaalanı inşa etmeyeceğiz, bir liman inşa etmeyeceğiz, kapatacağız. Bir şeyi kapatmak zor mu?
Tabii kapatmak çok kolay.
Kapatacağız kardeşim.
6 ayda tamamen kapatacaksınız.
Hatta kilitlerini hazırlıyoruz ki hani demesinler abi kilit hazır değil falan filan diye.
<laughs> O zaman Ankara'da
Pataküte kapatacağız. O kadar bu zor bir iş değil. Ve inanın kapattığımız zaman ülke nasıl yeşerecek biliyor musun?
ya
Aynı kurak bir tarlaya gelen su gibi. Çünkü paraları sizde bırakacağız, halkta bırakacağız.
kapanan yerler müthiş bir yeşerme başlayacak.
Kapanan yerden başlamayacak.
<laughs> İsraf azalacak.
Kapanan yerin israfı azalacak. Kapanan senden emiyor. Böyle hortumluyor senden, kanını emiyor. Sen şimdi sürünüyorsun, tamam mı?
Sen biraz kan yapıyorsun, tepene gene bir sülük gibi yapışıyor, çekiyor onu. Sen sürünüyorsun. Biz o sülükleri kaldırıyoruz, hadi bakalım diyoruz, pat gidiyor iş.
Vallahi çok güzel bir şey olur.
Vallahi çok güzel bir şey.
Bence size politikacılarımız bir dakika desinler. 6 ay zaten tatile meraklılar hepsi milletvekillerimiz. 6 ay tatil yapsınlar. Liberal Parti'ye bir şans versinler. 6 ay yani 60 yıldır kurtarılıyoruz. 6 ayda siz kurtarın, ne olacak?
Aynen öyle, aynen öyle. Biz kurtarırsak tam kurtarırız.
<laughs>
<laughs>
Çok teşekkür ederim efendim bu akşam tıraşı için bana geldiğiniz için.
Rica ederim.
Fakat tıraş bir boka benzemedi. <laughs> Bitişikte benim kalfa var. Çok iyi tıraş yapar.
Zaten ben şimdi bak.
İsterseniz gidin orada bir doğru dürüst tıraş olun.
Zaten biz 3-5 oy uğruna çok böyle tıraş göreceğiz gibi geliyor bana.
Evet, yarım yamalak da oldu. Çok teşekkür ederim efendim.
<laughs> Politikacılık zor iş. Politikacılık. Ben size kitapları hediye ediyorum. Bu kitapları okuyacaksınız inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Tekrar sohbet edeceğiz. Burada göreceksiniz berberlere ne kadar özel önem veriliyor.
Okuyacağız işte. Çok çok teşekkür ediyorum efendim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.